Toplanın toplanın. Arkadaşlar, size yemin ediyorum bu sefer tam istediğim yolun sonunu tutturmuşum. Bu şampiyon diyorum ya, bak yemin ediyorum hiçbir yerde kesinlikle bulamazsınız. Şunu yaptım. Limonatayı tam istediğim ayarı 10 numara tutturdum. Şeker, su, limon, çok az da naneyi buharla süzdüm. Nanenin tadını da attım içine. Harikalar harikası bir ilaç yaptım. Yemin ediyorum Ramazan geliyor. Normalde gelin tadın, eve bidon bidon isteyeceğiniz, ne olur yap diyeceğiniz. Normal limonata alıyorsunuz ya. Onların hepsi bir hafta, 10 gün, bir ay, 2 ay dayanıyor. Katkı maddesi var. Bunun içinde kesinlikle katkı maddesi yok. Bir gün, en fazla 1,5 gün içinde satmazsam direkt çöp oluyor. Ama yemin ediyorum bu yaptığım limonata şampiyon diyorum bu sefer. Harika. Bir de ne yaptım? Ayranı da değiştirdim. Ayranı da Allah'ınızı seviyorsanız gelin bir kere tadın. Neden tadın diyorum? Yemin ediyorum ayranın içinde tuzu ekliyorum. Güzel yoğurttan karıştırıyorum. Limon atıyorum. Bir de naneyi buharda eritip buhar suyundan attım. Gelin bir tadın. Başka hiçbir yerde, hiçbir büfede bulamazsınız. Bekliyorum. İyi günler. <laughs>